Bugün tarihi bir mekandayız, önemli bir alandayız. Burada bir tarih yaşandı. Bu tarihi yeniden yaşatmak için de buradayız. Biliyorsunuz bin dokuz yüz on beşte Almanlar burada beş bin kişiyle devlet demiryollarını yapmak için bir çalışma yapmış. Ve bu çalışmalar yapılırken savaşta esir düşen otuz iki asker buraya teknik personel olarak getiriliyor. Bir tanesi hastalıktan dolayı hayatını kaybediyor ve onun mezarı da burada. Bugün burada yapmış olduğumuz bu anıt dünya barışı için bir simge olur inşallah diyoruz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk şu sözüyle yurtta sulh, cihanda sulh diyor. Yani bütün dünyada barışın olmasını arzuluyor ve ben de bu anıtın bütün dünya barışı için bir sembol olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun efendim. Sağ olun.